Fosforu yiyince nasıl da canlanıyorsunuz değil mi? Ha, sizi haytalar sizi. Güzellerim benim, canım benim. Gel.
Hocam selamlar.
Gel Selim. 1055 haylaz Aspar.
Beni tanıdı Selim, kaçalım.
Gel bakayım, gel şöyle bir sarılayım sana. Gel, gel, gel.
Hocam ben sarılmam madem öyle.
Dur be dur, kemiklerimi kıracağım. Dur, dur, dur. <laughs> Maşallah ya, hiç değişmemişsin. Çok iyi gördüm seni. Geçin oturun şöyle. Geçin, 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 geçin. Geçin oturun. Ne söyleyeyim size, ne içeriz?
Vallahi ne içeriz? Hocam o zaman ben laktozsuz sütten bir latte alayım. Köpüğünde böyle kalp... Ne?
Çay içeriz hocam biz.
Çay hocam.
Çay mı? Tamam. Heh. Sadi, yavrum bize 3 tane çay. Teşekkür ederim. Sağ ol. Heh. Aspar, Selim spor dalındaki başarılarından söz etti. Anlat bakalım biraz.
Hocam spor benim göbek adım.
Ha.
Yani sporu bırakınca birazcık göbek yapmış olabilirim ama onu ben hemen toparlar forma girerim hocam. Hocam çünkü benim güreş, atletizm, sırıkla atlama ve çubukla hoplama dallarında madalyalarım var. Evde Selim'e gösterdim hepsini madalyaları.
İyi misiniz?
Aman görünmez kaza dokunmayın sakın. Bir anda oluyor diye. Buyurun kime baktınız?
Hiç ben Lütfü Hoca ile görüşmeye gelmiştim. Neyse ben tutmayayım sizi, kolay gelsin.
Benimkini sorun. Benim bakacak hali yok ya. Yaptığım şeye bak. Jeton nerede acaba?
İşte bu be Selim. Artık benim de bir işim var.
Hayırlı olsun Aspar.
Eyvallah, eyvallah Selim. Selim, sayende dememi bekliyorsan orada bir duracaksın. Ben kendi sayemde girdim bu okula. Tamam mı? Teşekkürler Aspar. Rica ederim Aspar, ne demek? Lafım olur. Dur sana bir sarılayım kardeşim.
Allah'ım sen sabır ver.
Abi bir relax ol ya Selim. Bak ben yarın öbür gün bu okula müdür de olurum ha. Benimle arayı iyi tut.
Tamam.
İyi geçin benimle.
Tamam Aspar. Derse geç kalacağım. Hadi gidelim.
Wow, Selim bir şey yaklaşıyor bize doğru Selim.
Aspar görüyorum. Sakin ol.
Kaçalım, kaçalım Selim kaçalım. Kızın havasından atmosfer basıncı düştü, tansiyonum yükseldi, bir şeyler oldu oğlum. Bana niye böyle oldu?
Dur, sakin ol.
Ne haber Selim? Beni hatırladın mı?
Ah. Ece?
Ece ya.
Hı.
Ece? Ece mi? Ece tabii ya. Ece ne haber?
Sen okulda ne işin var?
Lütfü Hoca ile görüşmeye geldim ben.
Niye ki?
Çok affedersiniz pardon ama biz tanışıyor muyuz? Ben çıkaramadım sizi çünkü.
Aspar ben. O kadar teşkil mesaimiz oldu Ece Hanım. <laughs> Hatırlamadın mı?
Yo. Hatırlamadım. Neyse ben geç kalıyorum müsaadenizle.
Aspar, izin ver. Buyurun.
Mersi. Ha Selim. Bir ara bir kahve içelim.
Olur. Olur içelim. İçelim tabii. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Olur, olur içelim. Tabii. Hemen atla zaten Selim böyle şeyleri sen. Hayır beni nasıl hatırlayamadı ya? Ben okulun en popüler çocuğuydum.
Aspar, hadi derse geç kalacağım. Gel gidelim.
Ben unutulacak insan mıyım Selim?
Hayır, sen istenilse de unutulacak bir insan değilsin.
Ha şöyle ya. Bana böyle şeylerle gel oğlum. Bir dakika. Sen aslında kötü bir şey mi söyledin bana?
Hayır, hiç kötü bir şey söylemedim Aspar. Hadi gel gidelim.
Öyle gibi geldi.
Hadi hadi.